Arkadaşlar merhaba. Yeni eğitim hazırlamanın yanında var olan eğitimlerin de güncellemesine devam ediyorum. Siber güvenliği öğrenmek isteyenler için her zaman en iyi müfredatı platformumuzda, yani eğitim.beyazhacker.com'da bulacaksınız. Bugün yeni güncellemesini paylaştığım bilgisayar programcılığı eğitiminde görsel programlama 1 kategorisi de bunun bir örneği. Bu zamana kadar hazırladığım eğitimler ve bundan sonra hazırlayacağım eğitimler de siber güvenliği meslek edinme yolunda işinizi büyük oranda kolaylaştıracaktır. Eğitimleri aldıktan sonra yapmanız gereken tek şey eğitimlere hak ettiği değeri vermek ve sırasıyla konuları işleyip anlamak. 3,5 saat olan bilgisayar programcılığı eğitimini görsel programlama 1 kategorisinde ekleyerek 6,5 saate çıkardık. Eğitim.beyazhacker.com'a gelip zaten üyeliğinize girdiğiniz zaman bilgisayar programcılığı eğitimine geldiğiniz zaman bunu göreceksiniz. Ama ben hiç üye girişi yapmadan doğrudan platform üzerinden göstereceğim eklenen kategoriyi ve nasıl işlemeniz gerektiğine dair de bir iki ipucu vereceğim. Burada ilk olarak programlamaya giriş kategorisini oluşturmuştuk. 3,5 saatlik bir eğitimde. Şimdi bunun altına görsel programlama 1 kategorisi de eklendi. Bu şekilde 6,5 saatlik eğitime çıktı. Burada ama bazı konuların konu başlıklarının aynı olduğunu göreceksin. İşte değişkenler, ondan sonra koşullar, karar kontrol yapıları, döngüler, metotlar, bazı şeylerin aynı başlıklarda burada olduğunu da göreceksiniz. Burada tekrar aslında bir anlamda tekrar ama farklılıklar içeren bir tekrar oldu bu. Çünkü bu programlamaya giriş kategorisinde biz konsol uygulaması oluşturarak bu süreçleri ele aldık. Ama görsel programlama 1'de yine benzer süreçleri ele aldık ama bu sefer görsel uygulama geliştirerek bu süreçleri ele aldık. O yüzden burada uygulama yaparken, yani konuları işlerken atıyorum burada değişkenleri işte programlamaya giriş kısmında değişkenleri inceledikten sonra, değişkenler videosunu seyrettikten sonra hemen görsel programlamaya gelip aynı değişkenler videosunu burada da seyredin. Bu şekilde daha anlaşılır olacak. Çünkü ben bazı noktalarda sıkılmayasınız diye yani çok burada çünkü programlamaya giriş kategorisinde çok fazla derine indim, çok anlaşılır anlattım ama burada ikinci anlatışta biraz daha yüzeysel konuyu ele aldım. Çünkü aynı şeyleri bir daha tekrarı olmasın diye. Ama dediğim gibi bunların arasındaki fark, bu programlamaya giriş kategorisinde ele aldığımız konular konsol uygulaması yapılarak ele alındı. Ama görsel programlama 1'deki konularda görsel nesne oluşturarak programlama sürecini ele aldık. Dolayısıyla konu başlıkları benzer şeyler içerebilir ama iş uygulama kısmında farklı olduğunu göreceksiniz. Bir de burada en alt tarafta 8 tane her birinde farklı araçları, en çok kullanılan programlama araçlarını, yani o nesneleri Her birinde farklı nesneler kullanarak, araçlar kullanarak ekstradan 8 tane de burada uygulama yaptım. Ama siz bu uygulama sayısını daha da artırmanız gerekiyor. Bunlarla ilgili işinize yarayacak ne kadar çok basit de olsa uygulama geliştirirseniz konu daha anlaşılır olacaktır. O yüzden tekrar edeyim, eğitimi ne kadar işlemeniz, nasıl işlemeniz gerektiği konusunda. Burada değişkenleri işliyorsanız, programlamaya giriş kategorisinde değişkenleri işliyorsanız hemen aynı şekilde değişkenler, buradaki değişken videosunu seyrettikten sonra görsel programlamaya gelin ve buradaki değişkenleri de seyredin. Ve bu şekilde konu daha anlaşılır olacaktır. Yine eğitimlerle alakalı zaten WhatsApp'tan her zaman destek alabiliyorsunuz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bu tabii ki bu bilgisayar programcılığı eğitimi müfredatı hala tamamlanmış değil. Bayağı bir geniş müfredatı var bunun. Görsel programlama 2'de olacak. Ekstradan başka programlamalar da buraya eklenecek. Yani benim burada bunun müfredatı bilgisayar programcılığı ön lisans müfredatına göre ben bunu ayarlıyorum. O yüzden biraz daha bunun müfredatı artacak, eğitim saati artacak, uygulamalar artacak. Ama şimdilik şu anki haliyle de başlayabilirsiniz. Ara ara dönüp kontrollerinizi de gerçekleştirebilirsiniz. Yeni içerikler eklendiği zaman ben yine bilgilendirmesini paylaşacağım ama siz de kontrol edersiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.